Selam hanımlar, beyler, Demet Uğur YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, peynirli makarna yapacağım. <laughs> Ocağa koydum tenceremi. Su kaynayana kadar da ben domates doğrayacağım kışa. Kurutmalık domates yapacağım. Kışın da soslayıp kahvaltılarda yemeğin yanında güzel oluyor. Soslanma şeyi geldiğinde de gösteririm orayı da size. Zamanı geldiğinde. Şöyle domatesi başlarını kesip elma dilimi gibi yapacağım. Sonra tepside tuzlayıp balkonda kurumaya bırakacağım. Hep tavsiye ettiğim gibi bunu da tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Sizler de yap, yapıyorsunuzdur kışa bir şeyler. Kışın, yazın hazırlanan şeyler kışın iyi oluyor, kurtarıcı oluyor. Pazara falan gidemedim mi hani kurtarıcı oluyor. Zaten kışın ben pazardan domates, salata, biber, yazın çıkan sebzelerin hiçbirini almıyorum yani. Daha sırada vişne var. Vişne alıp koyacağım dolaba. Kışın komposto yapmak için, reçel yapmak için. Biz reçel yemiyoruz ama yine de evde bulunduruyorum. Gelen olursa kahvaltıda çeşit olsun diye. Domates konservesi yapacağım. Onu da gösteririm isterseniz. Evet hanımlar beyler.
Yarısını yapmış bulunmaktayım.
Yarısını yapmış bulunmaktayım. Böyle doğramaya devam ediyorum. Hani kahvaltıda yemek için de sadece olmuyor. Böyle küçük küçük doğrayıp yemeklere de katabilirsiniz. Ben konserve yaptığım için hani bunu sosluk yapıyorum. Kahvaltıda yemeğin yanında güzel oluyor. Zeytinyağıyla, kekikle. Önce haşlayıp süzüyorsun. Sonra zeytinyağıyla, kekikle güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu arada çok güzel oluyor, güzel oluyor diyeyim ama gerçekten de <laughs> güzel oluyor yani. Hep aynı kelimeleri kullanıyor dersiniz ama güzele de güzel denir yani. Siz ne yapıyorsunuz? Siz neler yaptınız? İzmir çok sıcak.
Sıcaktan ben hep şikayet ediyorum. Şekerle tansiyonum olduğu için beni zorluyor. Bu arada bayram temizliği de yapıyorum. Bayram az kaldı. Allah'ın izniyle Kurban Bayramımız. Sağlıkla, huzurla geçsin inşallah. Allah'ım kurban kesenlerin de kurbanını kabul etsin. Biz bu sene kesemiyoruz. Evdekiler işsiz. Bu kadar işte. Benim hayatım. Görüşürüz daha sonra bittikten sonra. Evet hanımlar beyler, doğrama işimiz bitti. Sıra tepsiye koyup tepside kaya tuzuyla tuzlamaya geldi. Burada onu da gösterelim. Balkonda koyalım istersen.
Burada koy bakalım.
Hı. Şöyle tepsimizi, tepsimi yıkadım, kuruladım. Şöyle tepsimize boşaltıp biraz da şurada kaya tuzunu da alayım. Şöyle kaya tuzumuzdan serpeceğim. Kaya tuzu olması şart. Çünkü kaya tuzu olmasa bozulur. Tuzlu olsun, korkmayın hani. Kuruduktan sonra, haşladıktan sonra çıkıyor zaten tuzu. Böyle karıştırıp balkona güneşe kurumaya koyacağım. Ara ara da karıştıracağım. Oralarını da size gösteririm. iki üç güne kurur böyle balkonda. Şimdi balkona koyalım. İşte öyle sıcakta maalesef yemek, iş zor oluyor. Bir de bayram temizliği girdi araya. Allah ayıla bayıla yapıyoruz. Bir balkonun camları kaldı silinecek. Serhan yardım ederse. <laughs>
Serhan video çek. Serhan videoyu editle. Serhan videoyu yükle.
Ay ne var yani, ne var yani?
Serhan camları sil.
Ya hepsini sil demiyorum yavrum. Ben yukarılara kavuşamıyorum ya. Şu ayağım şey olmazsa demirciye bana bir şey yaptırın. Demirden merdiven.
Demir kılıç böyle herkesi kesen.
He. Allah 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 Allah. <laughs> Merdiven diyorum, merdiven.
Merdiveni ne yapacaksın sen?
Demir merdivene çıkarım. Her istediğim yeri silerim. Perde takarım. Şimdi balkona koyalım böyle. Oy, neyse temiz balkon. Böyle balkonda kurumaya bırakacağız. Ara ara da karıştırırım bunu.
Kuruyunca güzel oluyor. Eğer yemeklik yapmak isterseniz dediğim gibi ufak doğrarsınız. Ben bunu şey soslu yap, yapacağım için böyle iki tepsi oldu. on kilo domates almıştım. Kilosu iki liraydı. Yumurta domates. Yumurta domates daha güzel oluyor soslu yapmak için. Yine böyle karıştırayım. Bunu da balkona koyacağım. Diğerinin yanına. Şöyle. Ellerimi yıkayayım bir. Bunu da balkona koyayım. Sevgili hanımlar, beyler. Böyle. Şimdi sıra makarnayı pişirmeye geldi. Hanımlar, beyler, makarnamızın peynirini hazırladım. Erzurum'un göğermiş peyniri. Çeçil de diyorlar. Biz göğermiş diyoruz. Şimdi makarnamızın suyu kaynıyor. Tuz atayım. Herkesin bildiği gibi bir şekilde ama ben dediğim gibi hani yaptığım hep yemekleri paylaşacağım demiştim ya, o yüzden makarnayı da ben kapalı pakette almıyorum, hani e, kilo işi alıp böyle şeylere şey yapıyorum, şişelere. Daha uygun oluyor. Güzel oluyor. Kaşığımızı da alalım. Böyle haşlandıktan sonra süzüp zeytinyağıyla peynirle buluşturacağız. Böyle ara ara karıştıralım. Pişti şu anda makarnamız. Isınmış.
Sıcaktır, dikkat et.
Evet, süzüyorum. Böyle ara ara yapışma da <laughs> olur. Sevgili hanımlar, beyler. Böyle bir de soğuk sudan geçirelim, şoklayalım.
Zaten en önemli yeri burası bence.
Evet.
Zeytinyağımızı göz kararı. Dediğim gibi ben ölçü şey yapamıyorum. Göz kararı böyle. Yine yaklaşık bir yarım çay bardağı kadar oldu. Biraz ısındıktan sonra makarnamızı dökeceğiz. Üstüne de peyniri sıcak sıcak yiyeceğiz sevgili hanımlar, beyler. Görüyorsunuz benim <laughs> terimi sıcaktan. Peynirimiz de orada. Erzurum'un güvermiş peyniri. Tabii Erzurum'dan gelmedi. Burada pazardan aldık. Yağımız ısındı. Şöyle makarnamızı biraz böyle yağda bir iki çevirdikten sonra peynirimizi atalım. Makarnanın her çeşitini sevdikleri için bizim evde makarna da çok pişer. Yoğurtlusudur, salçalısıdır, peynirlisidir, yumurtalısı, domateslisi. Böyle alta saklayın, erisin. Gördünüz erimeye başladı hemen. Bu peynir her şeye yakışıyor. Tost falan yaparken de çok güzel oluyor. Eriyor yani, böreğe falan da katıyorum. Allah nasip ederse kışın börek yaparken de gösteririm size. Şimdi altını kapatayım. Kendi sıcağıyla bu peynir eriyecek. Ondan sonra servis ederken gösteririm size. Görüşmek üzere. Şeyler sıra servise geldi. Gördüğünüz gibi erimiş. Makarnamız kalıp gibi uzuyor. Ay, canınız çekerse kusura bakmayın ne olur. Yakın olan buyursun gelsin. Tabii koronadan sonra. Korona var diye ben kimseyi kabul etmiyorum. Kimseye de gitmiyorum. Öyle bu arada özledim abimi, ablamı, çocukları, torunları. Buradan hepsine selam olsun. Evet hanımlar, beyler, bizim şeyimiz bu. Siz yanınız, yanında ne yerseniz bizim dediğim gibi olmazsa olmazımız karpuz, ayran yazın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapın, beğeni yapın, abone, abone olun. Hmm, Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.